Ve ezeli rakibin yirmi beş milyon euroluk yıldızı Okan Buruk'a resti çekti. Gemileri yaktı. Flaş haberi gönderdi. Fenerbahçe'ye gitmek istiyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'e üç bir yenilen Galatasaray rotayı yeniden Süper Lig'e çevirdi. Sarı Kırmızılılarda Rizespor hazırlıkları devam ederken çarpıcı bir gelişme yaşandı. Davinson Sanchez'in transferi sonrası ilk on birdeki yerini kaybeden Danimarkalı duvar Victor Nelsson gemileri yaktı. Erden Timur ise Nelsson'la konuştuk. Şu anki fikri sözleşme uzatmamak yönünde. Ancak iki sene daha sözleşmesi var. Her futbolcu forma giymek istiyor. Yedek kalmayı kabullenmemek güzel bir şey diye konuşmuştu. Galatasaraylı yönetimin yeni sözleşme talebini geri çeviren yıldız futbolcu takımdan kesinlikle ayrılmak istiyor. Ezeli rakibin yönetimi yıldız futbolcuyu Avrupa takımlarına satmayı planlarken gündeme bomba gibi bir iddia düştü. Yani Florian'ın kalbinden Fenerbahçe'ye. Nelsson'un menajeri vasıtasıyla Fenerbahçe'ye transfer olmak istediğini sportif direktör Mario Branco'ya ilettiği öne sürüldü. Büyük bir iddia. Fenerbahçe'nin bu teklife nasıl bir yanıt vereceği merak konusu oldu. Yıldız futbolcunun sözleşmesinde yirmi beş milyon euroya serbest kalır maddesi yer alıyor. Bu bedeli Galatasaray'a ödeyen takım futbolcuyu kadrosuna katabilecek. Transfermarkt'a göre değeri on dokuz milyon euro olarak gösterilen yirmi beş yaşındaki Nelsson bu sezon Galatasaray formasıyla on üç maça çıktı. İyi de performans sergileyemedi. Kafası karışıktı. Bakalım Fenerbahçe'nin Nelsson'un bu isteğine karşılık cevabı ne olacak? Florian'ın kalbinden sarı lacivertli formayı giydirebilecek mi?